Soruda Nevin birden on yediye kadar sayılar yazıyor. Bazı yerlere de A'dan K'ye kadar harf yazmış. Bize diyor ki G harfi hangi sayı olabilir? on üç diye buluyoruz. Zaten şimdi şöyle bir kural söylüyor. Yan yana olan sayıları topladığımızda tam kare olmak zorunda. Ya zaten burada birden on yediye kadar hangi sayıyı ikişerli topladığınızda otuz altı olamaz. Yani otuz altıyı geçme ihtimali yok. Çünkü büyükleri zaten burada kullanmış. Dolayısıyla yirmi beşe kadar düşünüyorum olabilir ancak otuz altı, yani burada hiçbir şeyi topladığımızda otuz altı elde edemeyiz. En fazla yirmi dokuz elde edebiliriz. Dolayısıyla yirmi beşe kadar olan tam kare sayıları gibi düşüneceğim. E yedi ile neyi toplarsam tam kare elde ederim? iki. dokuz olur. üçün karesi. iki ile neyi toplarsam on dört. Tabii bir kenara yazıyorum ve bunları yazdıklarımı işaretliyorum karıştırmamak için. on dört. on dört ile on bir toplarsak yirmi beş olur. Tam kare olur. on bir ile beş on altı elde ederiz. beş ile dört on iki. Bu şekilde yazdığımızda G'ye on üç geliyor. Yani burada şunu düşüneceğiz. Burada hangi sayıları, yani iki, ikinin üzerine ne eklersek, yani şöyle yapamıyoruz. yedi ile mesela on altıyı elde etmek için dokuz yazmamız lazım. E zaten yazıyor. Başka bir şey elde etmemiz lazım. yedi ile dördü elde edemeyeceğimize göre, yirmi beşi elde edemeyeceğimize göre geçiyor zaten yani. Bütün bunları düşüneceğiz. bir elde edemeyiz. dört elde edemeyiz. yirmi beş edemeyiz. Ya dokuz ya on altı. dokuz, dokuzu kalıyor. Çünkü on altıyı bu şekilde elde etmiş. Böyle yaptığımızda zaten on üç çıkıyor.